Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Başar'la Emircan var. Emircan kanalına açıklama bölümünde bulabilirsiniz.
Benim de Mega P C videolarım var.
Bende Tofaş kullanma teknikleri.
<laughs> Evet arkadaşlar, iyi anlıyoruz.
Evet arkadaşlar. Bugün korku oyunu değil mi?
Evet. Five Nights at Freddy's dört.
Ben çok komikim. <laughs> Oğlum insanlar beğenmeyecek lan kanalı.
Beğenmesin.
Oğlum.
Ama beğenileri bizim için çok...
Arkadaşlar ben aslında Türkçe konuşuyorum. Kürtleri kınamıyorum. Sadece konuşmam böyle şaka anlamında.
Aynen şaka anlamında yapıyor. Yani güldürmek için.
Evet. Tamam başla.
Konuyu kapatalım ve çok kasıyor lan.
Aynen kasıyor abi.
Aynen arkadaşlar, çarpılıyoruz gece yarısı. Evde yatamıyoruz. Çarpıldık dediğim gibi.
<laughs> Çok
Gece yatamayacağız.
Arkadaşlar çok çok korku oyunu.
kötüydü lan.
Videomuz güzeldi. Görüşmek üzere.
<laughs> Sus oğlum.
<laughs>
Gece saat üçte oynadım bir kere. Nasıl var ya?
Şaka yapmıştık, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Aynı yerden bir daha başlıyor.
Of, başım döndü.
Arkadaşlar bu korku oyununu
Tansiyonum düştü.
Arkadaşlar Emre biraz korktuğu için oyuna ben devam ediyorum.
Oğlum ben ses bile çıkarmadım. Hayır. Bak bakayım.
Emre biraz korktuğu için oyuna ben devam ediyorum.
Oğlum duydu herkes.
Emre korktu galiba. <laughs>
Şş, dikkat et, arkanda olacak.
Ay, arkamızda olabilir arkadaşlar.
Of oğlum korktum lan o sese. Sen hiç korkmuyor musun oğlum oynarken?
Ben böyle yapıyordum. Ben kaslarımı sıkıyordum arkadaşlar. O anda geldiği için korkmadım, yumrukladım tableti. Kaslarım var.
Kaslarım.
Fotoğraf çekelim mi?
<laughs> Tamam hadi çekelim.
ya bu video var ya.
Ne oğlum güzel.
Arkadaşlar size videolarım saçma gelebilir ama benim hevesim burada.
Gördünüz mü?
Tofaş kullanma taklidi.
Onun için yani sayfamı ister beğenin ister beğenmeyin, korktum.
Allah'ım.
Boş konuşuyordum. Ama ister beğenin ister beğenmeyin, yani benim hevesim Tofaş.
Beğenirseniz
Be, yani arkadaşlar ben de video çekiyorum.
beğenirseniz abone olursanız mutlu olur.
Mega P C bir, bir abonem var. Ee, beğenmeniz, beğenmeniz ve beğenmemeniz önemli değil.
Küfür yazıyorum.
Ben video çekiyorum zevk için. Yani siz abone olup like falan istemem ben.
Ben bu Tayyip Erdoğan'dan fotoğraflar.
<laughs> Hadi başlayalım.
Arkadaşlar niyeyse baştan başlıyoruz.
Evet.
Oyun kafayı yemiş herhalde veya Emre'nin tableti.
<laughs>
Sıkıntı burada yani. Yani yoksa geceler atlıyor sürekli. Emre oyunu oynamaya devam edecek misin arkadaşım?
Sen oynuyorsun lan. <laughs> Şaka lan be, oynuyor.
Demin ben oynuyordum.
Arkadaşlar bu video çok hani beğenmeniz önemli değil.
Aynen, beğenmeyin hatta.
Arkadaşlar.
Aynen beğenmeyin.
Abone de olmayın. Çok iğrenç oldu.
Aynen.
Arkadaşlar araba sesleri falan gelebilir.
Dışarıda çekiyoruz çünkü.
Sokakta çekiyoruz.
Aynen.
Kusura bakmayın.
Yani evimiz şu an Neyse.
<laughs> Hiç korkmuyor lan bu.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar çarpıldım herhalde ben. <laughs> Görüşmek üzere falan.
Arkadaşlar çok çirkin bir video olduysa beğenmeyin yani. Çok hiç um- umurumuzda değil.
Beğenmediyseniz dislike bölümüne.
Benim de Vega P C kanalım var. Bir abone var.
Yorumlarınızı bekliyoruz. İyi veya kötü, korkmadık.
Bu sefer korkmadık ha.
Bu sefer fazla dikkatli bakmıyorduk çünkü.
Oğlum alıştık lan. Alıştık artık.
Aynen, alıştık artık.
Ben biliyordum onu kapatıp açınca olacağını.
Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. İyi geceler.
Evet.